Anons edilen araç bize doğru geliyor. Herkes hazır olsun. Gelen aracın içinde Polat Alemdar var. Dikkatli olun.
Biz Polat Alemdar'ı mı durduracağız amirim?
Emir böyle. Yap denildi, mecbur yapacağız.
Ben bunu yapamam amirim.
Dağlar bize düz olur mu, yar gelmezse ne olur? Bir yar gider bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarım.